Özel tanıtım günlerinin ikincisi Ankara'da yapılıyor. Geçen yıl yüz bin kişi katılmıştı. E, bu yılda kalabalık oldu. Meclis Başkanı katıldı. E, Ekonomi Kalkınma Bakanı katıldı. Milletvekili katıldı. Dolayısıyla Arpaçay Belediyesi, Arpaçay Kaymakamlığı da şu anda e, kendi yerini almışlar. Kendi standlarını almış, almışlar ve burada Ar Arpaçay'ın yerel değerlerini, e, halısını, kilimini, kaşarını, balını getirmişler. E, Kaymakam Bey burada zannediyorsam SODES şeyle ilgili burada bakır işlemeciliği çok önemli. Oradaki bu kadınlar, kimsesiz kadınlar zannediyorsam bu bakır işlemeciliğinden şey kazanıyorlar. Yani e, bir gelir elde ediyorlar. Onu satıyorlar. Kaymakam Bey bize bahseder misiniz bu bakır işlemeciliğinden?
Bu Arpaçay Bakır İşlemeciliği yaklaşık dokuz aydır faaliyette. dokuz ay önce kurduk biz bunu. Ee, SODES kapsamında Kalkınma Bakanlığı'nın desteğiyle e, kurduk. E, tutmuş olduğunuz gibi e, ham bakırı e, işleyip e, işte vazo, e, kahve takımı, tepsi, çeşitli hediyelik eşyalar olmak üzere e, bunu bu hale sokuyor buradaki bayanlar e, çalışarak. Çalışan herkes bakır işlemeciliğinde bayan. Çünkü bu sosyal destek projesi olarak bayanlara yönelik planlandı. Bayanlar da özellikle geliri olmayan, eşinden ayrılmış yahut eşi hapiste olan veya geçimini zor temin eden kişilerden seçtik. Böylece sattıklarının tamamını kendileri kazanıyorlar, para kazanıyorlar. Çünkü malum yöre kültüründe de bayanlar dışarıda fazla çalışmıyor. Böyle kendi ortamlarında, yani aile ortamı diyebileceğimiz kadın kadına bir ortamda üretim yapıyorlar. Aynı zamanda ürettiklerini satıyorlar. Dolayısıyla onlara yönelik bir sosyal proje olmuş.
Başka bir el işi gibi böyle sanat dalı olarak yani açmış olduğunuz kurslar var mı?
Var. Halk eğitim bünyesinde klasik kurslar açılıyor ama biz iki şeye ağırlık veriyoruz. Bir tanesi bakır işlemeciliği, çünkü bu Kars'ta yok, hatta bölgede de yok. Dolayısıyla bölgede de tek bu. Söylemiş olduğum gibi ham bakırdan elde ediliyor bunlar. Ciddi bir emek de istiyor ve görselliği çok olduğu için talep de çok oluyor buna. Bir de e, halı var, halıcılık var. Biz bu ikisine ağırlık veriyoruz. Çünkü bölgemizde Kafkas desenli halılar önemli. Onlar değil, burada asılı olanlar. E, onlar, evet, yolluklar var, başka halılar var. Dolayısıyla bunlar e, bizim ağırlıklı olarak e, önem verdiğimiz bir tanesi. Standta da biz bu sene e, tabii şeyi koyduk. Bakır işlemeciliğini koyduk farklılık oluşturması açısından.
Teşekkür ederim. Sayın Başkan, e, organik tarımın dünyası Kars'tır. E, Şöreger'dir bizim Arpaçay'ımız aslında Arpaçay. E, tabii e, o dönemde Balakanlar olduğu dönemde üzüm vardı. Her şey yetiştiriyordu. Ceviz vardı, her şey vardı.
Siz Arpaçay'dan sadece kaşar bal mı geliyor? Çeşit geliyor mu yoksa başka şeyler mi?
Arpaçay Kaymakamlığı ve Arpaçay Belediyesi'nin ortak girişimi olarak buraya e, organik e, bal ve kaşar kutuları getirdik. Ona paralel olarak çeçil peynirimiz var, ketemiz var. Bunları hem e, gelen konuklarımıza ikram ediyoruz. Bazen de işte e, bizi ziyaretten protokol üyelerine de bir hediye paketi olarak kaymakamlarla beraber sunuyoruz. Tabii ki buradaki amacımız hani Arpaçay'ın, Kars'ın, Ardahan'ın, Iğdır'ın daha iyi bir şekilde e, Türkiye'deki yaşayan hem Karslıları hem de Kars'ı tanımayan vatandaşlarımızın en yakından, en sıcak bir şekilde tanımasına olanak sağlamak. Tabii bunu da Kaymakam Bey'le çok iyi bir şekilde yaptığımızı düşünüyoruz. İnşallah e, mahcup olmayız diye e, bu programda desteklerinize teşekkür ediyorum. Misafirimiz var.
Bir mola verelim, devam.